Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tycoon'a devam ediyoruz. Neydi la bu oyunun adı? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte lunapark yapmaya devam edeceğiz. Lan oğlum yavaş binin lan. Hayvan gibi kayıyorsunuz. Şşş. Lan yavaş bin oğlum. Kıracaksın lan aleti. Lan Allah. Şunlara bak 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 bak. Deli gibi zıplıyorlar ya. Oğlum babanın malı mı lan? Bunların hepsini ben kurdum. Burası yoktu lan. Biraz saygılı davranın. Arkadaşlar geçen bölümde hatırlarsanız en son roller coaster yapmıştım. Hiçbir işime yaramadı. Zaten yavaş gidiyor ve kimse binmiyor buna ya. Oğlum bir binin lan şuna sevabına. Bu kadar mı zor bir hayat? Bu kadar mı zor bir park yapmak? Bir destek çıkın oğlum. Tamam anlıyorum, fakir parkım var küçük. Her neyse arkadaşlar, ben bu bölümde gördüğünüz gibi bir sürü para kastım. Bu bölümde gondolu açacağım abi. O gondola bineceğim abi. Oha lan bu ne? Oha. Oğlum bunu istiyorum lan. Baba bana bunu al. Yemin ediyorum bunu istiyorum oğlum. Efsane lan bu. Oğlum bu ne? Abo lan buna var ya saat başı kaç tane biner. Ana. Yemin ediyorum arkadaşlar bunu var ya efsane patlar gider. Ben alıyorum abi. üç, iki ve paraya kıydı. Evet arkadaşlar. Girişi nerede olsun? Girişi şurada. Çıkışı burada. Muhteşem bir yer. İsmini bilmiyorum. Firebolt trenmiş. Ee, yanan ateş topu treni. Bunu da tek tekte çevirmek yani. Bende hafif bir gelişme var İngilizce'de. Acaba İngilizce kursuna mı gidiyorum? Hayır tabii ki gitmiyorum. Şuradan gelemeyen olursa şöyle gelebilirler. Oradan da olmazsa şöyle gelirler. Ben yolu çizeyim de onlar halleder arkadaşlar. Geldik ikinci yolumuz. Bu yolu neden yaptığımı soracaksınızdır. Bu yol arkadaşlar tren şey buna binmek isteyenlerin yolu. Ve artık açalım şunu. Vay be. Acaba kaç para alınıyor? on altı dolar mı? Ulan buna binme başına on altı dolar mı? Arkadaşlar şunu bir test etsek mi? Baksanıza nasıl korkunç. Ulan kim bilir ne hızlı dönüyordur bu ya. Abi bu süper bir şey. Aha biri bindi lan. Mia. Şş, kızım Mia ölme lan. Vallahi bu gider he. Hadi başla. Aha başladı. Oo yavaş yavaş ısına ısına gidiyor. Vallahi ısına ısına gidiyor. Arkadaşlar buraya bir tane ışık yapmamız gerekiyor. Çünkü bayağı bir karanlık olmuş gördüğünüz gibi. Bir de e, oyunda da gerçi akşam oldu, çok sorun yok da. E, gondolun üç yüz altmış döneni gibi bir şey. Yani çok da aslında o kadar şey değil. Evet arkadaşlar, sizler geçen bölümde yorumlara yazmıştınız. Abi tuvalet kur diye. Evet bu adamlar tuvalet yapmıyor. Kaç haftadır tuvaletlerin içinde tutuyorlar. Ben bunlara tuvaletlerini paçır paçır yaptıracağım şimdi. Ee, bunun için restroom diye bir şey var. Bu restoran değilmiş. Bu restroom, e, yani rest dediğin dinlenmektir aslında İngilizce ama burada tuvalet olarak geçiyor.
Bir tane kuralım. Gördüğünüz gibi kadın erkek bayan erkek ayrılmış böyle. Oha lan, yere düştüm. Üzerime bina koyunca yere düşüyoruz oyunda tabi doğal olarak. Çık. Ee, etrafa tuvalet yapalım ki. Oo, tuvaletten de mi para alıyoruz lan? Oğlum yemin ediyorum. Vallahi tuvaletten de para alıyoruz. Şu çaydanlıktan fazla para veriyor. Bakın göstereyim, çaydanlık kaç para veriyor? beş dolar, bu sekiz dolar. Yani bir kakanız geldi diye sekiz dolar veriyorsunuz. İçimde tutarım buna binerim diyebilirsiniz. Mantıklı değil. Ba- bağırsak patlaması yaşayabilirsiniz. <laughs> Çok emin değilim ama yaşayabilirsiniz. Geçen bölümden bu yana yapmak istediğim şeyi artık yapabilirim. Ne o? Hep aklıma yeni bir şeyler geliyor. Şu anda da ışık yapasım geldi. Artık gondola geçmek istiyorum abi. Evet, gondol. Ve hazır. Gondolda şuna e, paralel yapabiliriz aslında. Yapamıyormuşuz gerçi. Şöyle bir, bir arada boşluk olsa. Heh, tamam, süper. Evet, kendim de Bostancı'daki Luna Park'a gittiğim zaman özellikle sürekli gondola binerim. Gondol çünkü efsane bir şeydir. Şöyle şuradan şöyle bir birleşim yapalım. Ee, arkadaşlar bir de binme yolu yapacağız. Bakalım. Yalnız bunlar inşallah beni şey yapar, geliştirir yani. Ben çünkü parkımı kısa zamanda böyle kaliteli bir park, e, parklar arasına sokmak istiyorum. Tamam, muhteşem oldu. Şunu da açalım. Bu da on beş lira, bu da on altı lira. Arada ne fark var? Hiçbir şey. Evet. Yalnız bayağı güzel oldu ya. Şimdi neredeyse yok yok gibi bir şey yani. Hani böyle genel düşündüğümüzde e, binilmesi gereken her şey var işte. Rock and roll, e, rock and roll nereden çıktı? Kaydırak var suyla alakalı. İşte çocukların binebileceği böyle fincandır falan filan. Böyle action isteyenler için nefeskesen tarz bir şey. Nefeskesen değil bu, serbest düşüş. E, şu arkada bir roller coaster var. Şurada bir tane gördüğünüz gibi ne bu dayı? Gondol dayısı var. Burada da gondolun yandan yemişi var arkadaşlar. Ee, benim aslında bu parka yapabileceğim çok güzel bir roller coaster olabilirdi. Hem bu biraz daha kalabalık olanlardan yapabilirdik ki küçük bir yap- yapma hedefim var yani bu bölümde. Geç çok pahalı ya. Hayvan gibi pahalı. Oğlum ya niye bu kadar pahalısın? Bunu da diğer tarafa kuralım arkadaşlar. Şimdi roller coaster'ın e, kuruşu gerçekten zor. İşte o yukarı çıkarken tırtıkları ayarla. Yok break diye bir bölüm var işte, kırıldığı kısım. Sanırım hızlı gidiyor. İşte daha da hızlandırıcı var. Gördüğünüz gibi benim yaptığım öyle hiçbir işe yaramıyor. Dönüyor sadece. E, umarım bunu biraz daha kaliteli yapabilirim. Çünkü o biraz acemiliğe geldi. Bu biraz daha e, orta derece olacaktır.
Bu bu arada çalışacak mı? Ben şunu bir test edeyim ya. Evet. Test ediliyor. Bin. Heh. Anam çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum, yukarılara gidiyorum oğlum. Vallahi yukarılara gidiyorum. Çok eğlenceli. Önünde de aptalca gülümseyen bir adam koymuşlar. E şimdi ne olacak? <laughs> Şurada durabilir. Her an durabilir arkadaşlar. Burada hep böyle çığlık atarlar ya. Ha, ha, çok korkuyorum. Ha, ha, çok korkuyorum. Ha. Yalnız bu arada şaka maka boyu da bayağı yüksek. Şunda neredeyse eşdeğer ya. Hani gerçekten yüksekten insan korkabilir. Heh, bak burası güzel. Ha, çok korkuyorum. Ha, ha, ha. Bir şu kısım sona doğru biraz güzeldi. Her neyse bu, bu iyi ya. Olur bundan bir şeyler. Açalım, bu çalışsın arkadaşlar. Bu arada saat başı on beş, e, binme başı, saat başı diyesim geliyor sürekli. E, binme başına on beş dolar verecekler bana. Şimdi birinci su kaydırağımızı bu kısma yaptık. Şimdi ikincisini yapalım. Onu da şu tarafa doğru yapalım. Bu arada paramız yetecek mi onu da bilmiyorum ama bakayım. Ya yeter ya. Yeter yeter. Yaparız bir şeyler. Bu arada bu su kaydırağı bildiğiniz. Anam paran yok lan diyor. Git başımdan lan diyor. Ana. Oğlum parkın sahibiyim lan. Ben niye atarlanıyorsun sen bana? Anam oğlum benim saniye başı para kırmam, hayvan gibi parkım var lan benim. Allah Allah. Vallahi anlatsam inanmazlar ha. Parkım var ama fakirlikten ölüyorum diye. Şuna bakın arkadaşlar. Basıyorum basıyorum, paraya ihtiyacım var diyor. Paraya ihtiyacım var lanet olası. Git biraz para kazan ve öyle tekrar geri gel lanet pislik diyor bana. Ah niye böyle bir şey dediyse artık, tam bir pislik çünkü. Noel Baba kaç para kazanıyorsun? Oha, Noel Baba'nın kucağına oturmak on dolar. Ulan adam her türlü şanslısın lan Noel Baba. Valla al, al, al beni de kucağına. Al beni, on dolar vereceğim. Lan adama bak lan. Hem on dolar veriyoruz hem tövbe estağfurullah. Bu dayıyı kaldırın abi buradan. Vallahi şu dedeyi kaldırın. Noel Baba. Pis herif ya. Lan oğlum sakin olun lan. Gidin bir şeylere binin. Burada takıldınız yemin ediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bunlar böyle öküz gibi kaldılar. Oğlum gidin başka yere saldırın lan. Şşş. Lan ne yapıyor bunlar? Birbirlerine çarpıp duruyor lan. Galiba buradan geçemiyorlar arkadaşlar. Ana vallahi geçemiyorlar lan, orada kalmış bunlar. Gelen gidemiyor lan.
Şu yolu kopartayım da geçsinler. Gidin lan evinize. Yemin ediyorum çocuğu bekleyen karakter var şurada ya. Heh. Dağılın lan şuradan. Adamlara bak, bir türlü alete binemediler. Bir tane alete binip gideceksin, çocuğunu evde bırakmış manyak insanlar. Var mıdır lan başka böyle? Şuraya da bak, bir tanesi çarpıp çarpıp geri geliyor. Bak bak bak, yine çarpıp bak yine geri geliyor. Lan oğlum şş. Lan parkta kişi sayısını arttırıyorsun boşuna. Git bir şey bin lan. Trinity'ymiş bir de ismi. Bunlar böyle bineceğim ayağına var ya, yemin ediyorum kalabalık gösteriyorlar, para da kazanamıyoruz. Şuna bak, elli iki, elli iki kişi kaldı. seksen kişiydi. Gidin bir şey binin lan. Yolu açtık da en azından biraz para gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Yeni bir alet mi satın alsam? Şu ne lan? Çok şafşatlı ama hiçbir şey de benzemeyen tarzda aletler vardır ya. Mesela örnek veriyorum, ne olabilir ona örnek? Atlı karınca mesela çok şafşatlı gözükür. Böyle baktığınızda yok at zıplıyor böyle, iniyor çıkıyor. İşte dönüyorsun böyle. Ulan dersin buna bindiğimde acaba ne yaşayacağım falan. Ama tık yok. Hani öyle bir saçmalık. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar bir tane yeni roller coaster yaptım ama kimse tercih etmiyor. Gördüğünüz gibi bir arkadaşımız burada tek başına biniyor. Ee, gondol aldık. Gondolun yandan yemiş ateş topu denilen bir şey aldık. Şu şaf, cafcaflı hani gösterişli ama hiçbir işe benzemeyen saçma kaydırak olduğunu daha yeni öğrendim. Bu saçmalığı satın aldım. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Oğlum binmeyin lan. Bir yerinizi kanıtırsınız. Adam şuna on dolar verdi ya. Ee, onun dışında da arkadaşlar bir tane su kaydırağı yapmak istiyordum. Artık önümüzdeki bölüme kaldı. Ee, iyice para kastıktan sonra da muhteşem bir roller coaster yapacağım. İnmeli, çıkmalı, kalkmalı, inmeli. Muhteşem bir şey yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla lunapark macerası gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.